Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün 1500 parçalık puzzle'ımızın son parçayı koymayı bekliyoruz. Ve bunu özel bir yapıştırıcı ve bir mukavvayla duvara asmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi puzzle'ımızın son parçasına kadar yerleştirmeye başlıyorum.
Şunu şuraya.
Heh, buraya.
Bunu buraya. Şunu şuraya.
Buraya.
Bunu buraya ve
son olarak bunu da buraya arkadaşlar.
Arkadaşlar yani efsane oldu puzzle bu.
Arkadaşlar eskiden bu videoyu çekecektik ama çekememiştik. Neden biliyor musunuz? Çünkü şu parça kaybolmuştu ama çok kolay bir yerden çıktı arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.